Ne zaman elime bir fincan kahve alsam, soğuk duvara sırtımı yaslasam, bir anda senli hayallere dalıyorum. Yüreğim kanatlanıyor, sana geliyorum. Kendimi senin yanında buluyorum. Ne zaman iki satır yazmaya kalksam, dize dize seni aşkımı yazıyorum. Okuyanlar deli diyorlar biliyorum. Aşkla ne işim zaten aklı başında olsa. Deli desinler, ben onlara gülüp gülüp geçiyorum. Hiçbir kahveyi soğutmadan içemiyorum. Seni düşünüp dalınca soğutuyorum. Sonra özlemin çörekleniyor sineme. Soğuk kahve boğazıma diziliyor, yutamıyorum.